Herkese merhaba arkadaşlar. İki Öğretmen Bir Kitap kanalına hoş geldiniz. Ben Furkan.
Ben Hatice.
Bugün çok güzel bir yerdeyiz. Çok güzel bir gündeyiz. Hangi gündeyiz?
Bugün yedi Kasım ve bizim tanışma yıl dönümümüz arkadaşlar.
Yani bizim
Her yıl biliyorsunuz böyle büyük bir coşkuyla <laughs> kutluyoruz.
yurtta ve tüm dünyada böyle güzel bir e, an oluyor bizim için de. Sizi de bu güzel anımıza ortak etmek istedik ve bugün çok güzel bir yere geldik. Senegal'de Batı Afrika'nın en ucu noktasında bulunan Phare de Mamel'deyiz bugün.
Farda Mamel'e geldik. Geçen yıllarda buraya çok kez gelmiştik aslında. Çok sevdiğimiz bir yerde, e, aynı zamanda. E, şimdi ufak bir davet alınca kırmak da istemedik ve güzel, e, bizim için de önemli bir zamana denk geldiği için <laughs> asla kaçırmak istemedik bu daveti ve geldik buralara. Çok güzel videolar çekmeyi planlıyoruz. Aynı zamanda bizi Instagram'dan da takip etmiyorsanız takip etmeyi unutmayın. Şimdiden bunu söylemek istedim.
Evet, oraya da çok güzel bir Reels yükleyeceğiz arkadaşlar. O yüzden hem YouTube kanalımıza hem de Instagram kanalımıza abone olun. Şimdi birazdan yemeklerimiz gelecek. Ee, sen ne söyledin?
Ben çok güzel bir, e, bonfile et söyledim. Sen de sanırım yine
Ben de bir şefin tavsiyesi bir tabak vardı. Böyle içinde hem et olan hem de böyle zebu mu, zenu mu öyle bir şeydi.
e, soslar olan böyle güzel.
Soslarlı falan böyle güzel bir şeydi. Şimdi birazdan gelecek. Onları da size göstereceğiz.
Bu arada kaçıncı yılımız?
on iki. <laughs> Evet, on iki yıl oldu bile. iki bin on ikide başlayan yolculuğumuz bugün iki bin yirmi dört yılında.
Evet ve evliliğimizin neredeyse üçüncü yılına gireceğiz.
Evet, evliliğimizin yıl dönümü de geliyor bir taraftan.
Evet.
Bizde tarih çok ya. Böyle tanışma, nişan, düğün, doğum günleri.
Şey bile, e, mesela bizim nikahımız ayrı bir tarihte oldu, düğünümüz ayrı bir tarihte oldu.
Evet.
Gerçi, e, şeyimizi kutlamıyoruz. E, nikah yaptığımız zamanı düğün olarak kutluyoruz. Yani şey, nikah yaptığımız zamanı evlendiğimiz tarih olarak kutluyoruz. Onu daha bir önemsiyoruz. E, düğünümüzün tarihini öyle bir kutlama, ayrı bir kutlama yapmıyoruz. Ama evet, ya tabii ki unutulmuyor ama e, önemli olan nikahlandığımız tarih olarak düşünüyoruz genelde.
Ama o günde diyorduk, aa bugün evlenmiştik diye.
Ama bizim için yedi Kasımlar tabii daha önemli bence. <laughs> Sence?
Resmiyete önem veriyorsun yani, evet. Benim için de evet. yedi Kasım hepsinin başlangıcı bir tarih olması anlamında önemli.
Evet.
Vallahi tarihlerden çok konuştuk. Benim karnım çok acıktı. O zaman yemeklerimiz gelsin ve biz yine buradayız. Evet, nihayet menülerimiz geldi arkadaşlar.
Evet, tadım yapmak için sabırsızlanıyoruz. Benimki file de büf. Şöyle bir tabak, sosları falan var.
Evet. Benimki de şöyle bir dana etli arkadaşlar, patatesli, soslu güzel bir şey. Ama seninki de çok güzel gözüküyor.
Bakalım. E, seninki de güzel gözüküyor. Artık ikimizin etlerinden de tadım yaparız, paylaşırız.
Evet.
<laughs>
Ayrıca şöyle iki tane de bisap sipariş ettik.
Bisap yine.
Onları da size gösterelim.
Burada bisap seviyoruz ama bence Ee, birçok yerde içtiğime göre biraz fazla şekerli.
Hmm, biraz Senegal usulü, evet. Biz daha az şekerli seviyoruz.
Evet.
Bir de yanına gelen ikramlar var arkadaşlar. Bu herkese geliyor bu arada. Şöyle bir humus değil mi? Küçük bir humus tabağı var.
Ee, humus değil o bence. Bir sos ama tadına bakmadık yani.
Hmm. Onu daha bilmiyoruz.
Humusa benziyor, o yüzden öyle dedin herhalde.
Evet, olabilir. Şöyle yeşil zeytinler gelmiş arkadaşlar. Bunlar yine ikramlık. Ve bir de şöyle bir çerez gelmiş. Bunu da size küçük, evet, e, Senegal'in fıstıklarından.
Fıstık Senegal'in.
İstersen şöyle bir test yapalım mı? Küçük bir test yapalım.
Yapalım hadi.
Sonra
Başlayalım. Şöyle.
evet, şunları serelim. Ben normalde beyaz giymeyi hiç sevmem. Yani bugüne özel beyaz giydim. Bu arada size şey de soruyor arkadaşlar.
Şöyle.
Nasıl pişmiş istiyorsunuz etinizi? Az pis, az mı, orta mı, çok mu?
Ben orta pişmiş dedim.
Ben çok pişmiş istedim.
Ama gayet, gerçi yok, orta pişmiş benimki ya.
Benimki de böyle güzel köfte tadında. Bakalım, göreceğiz şimdi. Bismillahirrahmanirrahim.
Kedicik geldi yine.
Hmm, çok güzel olmuş. Kedi kardeşimize de ikram edelim birazcık.
Yani bence fena değil. Biraz
Fena değil mi? Bence çok güzel ya.
lezzetinde hiçbir sıkıntı yok. Lezzeti burada yediğim birçok etlere göre çok daha güzel. Sadece biraz sakızımsı. Yani ama o buranın etinden kaynaklı ve ben birçok yerde yediğim etlere göre çok daha iyi gerçekten.
O buranın etinden kaynaklı ama. Sen Türkiye'deki eti bekleyemezsin. Tabii.
Yani tavsiye ederim. Ee, çok farklı yerlerde de yedik biliyorsun.
Evet.
Onlar bence et değildi. Sosu, e, şeyi güzel yani tadı, lezzeti, tuzu, tuzu harika.
Tuzu vesaire harika.
Yani pişmesi de güzel. Sadece bir tık sakızımsı. O da buranın etinden kaynaklı dediğin gibi.
O buranın etinden. Çünkü burada hani bir çöl iklimi olduğu için ondan kaynaklanıyor. Ha, şunu gösterelim.
Evet.
Eti şöyle keserken ben birazdan yakın çekimde göstereceğim. Gerçekten yani güzel ayrılıyor. O noktada herhangi bir sıkıntı yok ve o yağ tuzu da iyi dengeli şekilde korunmuş.
Evet, evet. Ben de beğendim yani gerçekten.
Bir de patatesine de bakar mısın sen? Ben de sosu bir denemek istiyorum.
Bakalım. Benim patatesim püre şeklinde, Furkan'ınki kızartma şeklinde bu arada.
Evet. Elma dilim gibi. Gerçi ne derler buna? Elma dilim değil de küp küp kuşbaşı gibi.
Elma değil de normal hmm, lezzetli.
Sos çok güzel ya.
Sosuna da bakayım sadece.
Sosu ne, ne var içinde? Böyle mercimek bir şeyler mi var?
Hmm, benimkinde aa, aynı sos.
Değil mi? Değişik bir şey var ama ne olduğunu bilmiyorum.
Ama sosu çok güzel. Normalde yazıyordu e, menüde ama çok şey yazıyordu, unuttum.
Mantar da var galiba arkadaşlar. Mushroom falan da yazıyor, evet.
Mantar var demiş. Evet yazıyordu. Mushroom, e, Ispanak yazıyordu.
Evet.
Ispanağı hatırlıyorum.
Hmm, evet, o bitki tadı da geliyor.
Bir şeyler var. Değişik bir şeyler var ama çok güzel.
<laughs>
Sosu da çok lezzetli. Bence buraya gelirseniz sipariş verebilirsiniz. Ee, dana eti yemek istiyorsanız ikimizinki de gayet güzel bence.
Yemeğimi bitirdim.
Ben de bitirdim.
Sen de bitirdin.
Evet.
Ee, şimdi tatlımız gelecek. Yemeği beğendin mi? Yemekle alakalı değerlendirmelerini alalım.
Ee, yemeği beğendim gerçekten. Ee, ilk başta da dediğim gibi burada yediğim e, çoğu ete göre çok daha güzel. Ee, o yüzden tavsiye ederim yani. Gelecek olanlar varsa gerçekten tavsiye ederim.
Çok güzeldi. Benimki ıspanak yatağındaydı bir de. Ee, güzeldi yani, böyle bir sebzeli de fresh bir tat elde etmişler. Ben çok beğendim kendimki. Seninkinden de biraz baktım.
Hı hı.
Seninki de çok lezzetliydi.
Yok, ben de çok beğendim. Lezzeti muazzamdı bence. Çok iyiydi yani. Burada bu kadar lezzetli bir et yememiştim daha önce çünkü.
Bu arada ben Hatice'ye bugün teşekkür etmek istiyorum. Çünkü <laughs> gerçekten e, Senegal'de bu sene galiba iki buçuk artık üç seneye doğru gidiyoruz ve biz Senegal'de evlendik diyebiliriz.
Evet.
Yani Türkiye'de evlendik ama resmi işlemler tamamlandı. İlk evimizi burada açtık biliyorsunuz. Yani eski takipçilerimiz biliyor. Ve maalesef bizim videomuzu sadece yeni takipçiler izliyor. Yani eskiler izlemiyorlar, aboneler.
Evet, böyle bir durumda var.
Bu arada abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ee, videolarımızı izleyin. Eski abonelerimiz de yeni abonelerimiz de, e, müstakbel abonelerimiz diyeyim, onlar da izlesinler. Her neyse. E, ben sana teşekkür etmek istiyorum. Önce bir teşekkür mesajıyla başlayayım <laughs> istersen. Çünkü gerçekten bence çoğu kadının yapmayacağı bir şey yaptın. Ee, benimle birlikte Afrikalara kadar geldin. Bu kolay bir şey değil bence.
Yani
Bir defa psikolojisi anlamında. Çünkü ben belki ailesiz yaparım. Herhangi bir kimseyi aramam yanımda. Çünkü o şeyde büyüdüm. Ama senin e, öyle bir şeyin yok. Sen gerçekten ailene bağlı, böyle muntazam, tam bir aile kızıyken böyle bir maceraya atılıp benimle Afrika'ya geldin.
evet.
Ben bu anlamda teşekkür ediyorum. Şöyle iki soru sorayım.
Evet.
Benim yerimde başka biri olsa yani ya da tek başına gelir miydin Afrika'ya? Yani onu bir sormak istiyorum.
Tek başıma asla gelmez.
İkinci soruda korkuyor musun veya gelmek isteyenlere, böyle yurt dışında aile kurmak isteyenlere falan ne dersin?
Yani e, buraya tek başına gelebilecek bir insan bence senin gibi biri olmalı. E, sen e, mesela tek başına gelirdin.
Gözü kara mı diyelim biraz?
O an ihtiyacın olan şey başkaydı. E, yani hayal, önceliğin başkaydı, öyle söyleyeyim.
Öncelikler, evet.
Önceliğin farklı bir şey olduğu için o an kalkıp gelirdin. Evet, bu önceliğe bağlı bir şey. Kadın da olsa, erkek de olsa tabii biraz daha cesaretli ve önceliklere bağlı bir durum olduğunu düşünüyorum. Ama ben gelmezdim tek başıma. Yani çünkü burası gerçekten zorlu bir coğrafya ve tek başıma burada yapabileceğimi düşünmüyorum ben. Ee, insan sıkılır, bunalır, ee, yani ne bileyim Tek burada olmaz arkadaşlar. <laughs> Yani çok zor yani burada olması için. Bilmiyorum, sen mesela tek başına ne kadar yapabilirdin? O da var.
Yani tabii ki şu an tabii düşününce hı hı.
Tabii belli bir öncelikler önemli ama önceliğini kazandıktan, elde ettikten sonra mesela psikolojik durumun nasıl olabilirdi? Tek başına yapabilir miydin?
Tabii tabii o yani şimdi sana alıştım gerçekten. Yani sensiz yaşamak çok zor olurdu bence.
Hı hı.
Şu an geriye dönüp baktığımda yapamazdım diyorum. Ama işte üç dört yıl önce evlenmeden önce direkt gitseydim ya gerçekten o anın psikolojisini hiç bilemiyorum. Sen de bilemezsin.
Ben evet tabii ki.
Ee, bu tamamen bu şekilde. Hani bizim kaderimiz. Burada demek ki yiyecek rızkımız varmış. Bugün de mesela bu restorana geldik. Yani çok güzel yemekler yedik. Bu arada sen biraz aslında tezat bir şey söyledin. Yani zorlukları var Afrika'nın ama sen hep güzelliklerini gösteriyorsun.
Var tabii.
<laughs> Neden? Yani burada da her şey güllük gülistanlık mı?
Herkes bunu diyor.
Ondan da biraz istersen bahset.
Ee, ya tabii ki de değil. Biz arkadaşlar göstermek istediğimizi size gösteriyoruz. <laughs> Gerçeklerden konuşalım şimdi. Yani biz sadece size burada gördükleriniz, Instagram'da gö- gördükleriniz bizim sadece size sunduklarımızdan ibaret. Bir de bunların görünmeyen yüzleri var tabii ki. Ee, görünmeyen yüzlerini sizlere gösterip e, demotive etmek e, kötü bir şey bence. Hem sizi etkiler hem bizi etkiler.
Evet.
Ben her gün e, kötü, negatif bir şeyden bahsetsem en başta ben etkilenirim diye düşünüyorum.
Kesinlikle evet.
O yüzden e, her şeyi böyle güzel göstermeye, güzeli görmeye çalışıyoruz her zaman yaşamımızda da, hayatımızda, işte ne bileyim evimizde, okulumuzda, her yerde güzeli görmeye odaklandık ve onu görmeye çalışıyoruz. Bunu yapmazsak bence en e, başta bizim psikolojimiz çöker, bunu kaldırmaz diye düşünüyorum ben. Bir de ben e, en başta söyledim ya, işte buraya geldiğin için teşekkür ediyorum.
Kesinlikle haklısın.
İşte birçok kadın bunu yapmazdı belki diye. Ben şuna katılmıyorum. Eğer gerçekten birini seviyorsa e, ve onun peşinden gidebilecek cesareti varsa bence herkes yapar.
Yani tabii tartışılır bu. Bazı insanlar da konfor alanından hiç çıkmak istemiyor yani. Sevgiyle alakalı bir şey değil.
Hı.
Yani öyle de bir durum söz konusu.
Ama konfor ne bileyim ya.
<laughs> Bir yere kadar belki evet.
Gelip geçici şeyler, ne bileyim bir şey, insanın bir eşyasının olup olmaması bence çok önemli bir şey değil. Ee, ne bileyim bir şeyinin eksik olması, tam olmaması bir şeylerin çok önemli şeyler değil bence. Bunlar olabilir yani. Hayatın bir parçası. Hiçbir şey tam değildir. Ee, zaten biz e, bitmez.
Bitmez ya. Eksiklik bitmez yani hiçbir zaman.
Biz bir de herhalde belki de tam bir eve doğmadığımız için <laughs> e, öyle düşünüyor olabilirim.
<laughs>
Bilmiyorum yani benim görüşüme çok zıt şeyler. E, her şeyin mükemmel olması.
Evet.
Ben hayatımdan gayet mutluyum, memnunum. İyi ki seninle buralara gelmişim diyorum. Evet, zorluklar da var elbette ama o zorlukları biz birlikte aşıyoruz.
Kesinlikle.
O yüzden iyi ki gelmişim. Çok güzel bir deneyim elde ediyoruz.
Bu arada tam e, sana yedi Kasım'ın ilk saatlerine verdiğim mektuptan cümleler de aşırdın <laughs> fark etmedim sanma.
Evet, Furkan dün bana, e, dün eve geldik. E, işte okuldan geldik eve. E, ben işte işlerimi falan hallediyordum içeride. Furkan da bir şeyler yazıyor, karalıyor. Onun yanına gideceğim, bir türlü işlerimin bitmesini bekliyorum falan. Sonra gittim yanına, bir şeyler yazdı, kapattı direkt. <laughs> Ne yazdın diyorum falan, böyle ver onu falan göster falan filan derken göstermedi onu. Ee, ne zaman saat on iki oldu bana ver, verdi işte.
Dakik davrandım o konuda, evet.
Evet, dakik bir konu, bu konuda zaten çok dikkatlisin gerçekten.
Evet.
Hem doğum günlerinde hem yıl dönümlerinde saat on iki.
Sıfır sıfırda evet. <laughs> Hemen e, gelirim.
Ee, bir şiir yazmış bana. Gerçekten çok güzel. Bütün duygu ve düşüncelerimizi belki ifade etmişsin şiirde, yansıtmışsın.
Yansıtan, evet.
Çok güzel. Furkan böyle romantik bir insan arkadaş.
Teşekkür ederim. Sen de öylesin ya, öyle.
Ben senin kadar değilim ya.
Ee, ya bu arada maşallah desinler. Çünkü gerçekten yani nazara ben inanan bir insanım. Her zaman da söylüyorum. Tabii ki ilişkilerde zorluklar olmuyor mu? Oluyor.
Oluyor.
Ama hatalar olmuyor mu? Oluyor. Ee, bazen işte sen görmeyeceksin, ben duymayacağım. Bir şekilde aslında mutlu evliliğin formülü bundan geçtiğini düşünüyorum ben.
Evet, evet.
Hani bu yıl dönümü şeyimizi bir şekilde bir çift terapisine <laughs> dönüştürürsek bunları da söyleyebiliriz genel olarak. Ee, bu şekilde bunları söyleyebiliriz. Bu arada biz demin böyle konuşurken havada daha da karardıkça burada lambayı açtılar arkadaşlar.
Evet.
Feneri açtılar. Phare des Mamelle'deyiz dediğim gibi. Phare des Mamelles bin sekiz yüz altmış dörtten kalma bir restoran. Afrika'nın belki de ilk restoranlarından bir tanesi. Yani batılı anlamda e, olabilir.
Bilmiyorum, evet olabilir.
Burada içinde bir müze de var. Bir de şöyle bir e, çatıda alanı var arkadaşlar. Böyle bir teras gibi. Gerçekten orası da çok güzel. Eğer bir gün buraya gelirseniz e, bizim bu günümüzü hatırlarsınız.
Evet.
Bize de bir e, teşekkür edersiniz belki. Umarım e, güzel vakit geçirirsiniz buraya gelirseniz. İnşallah çok daha güzel yerlere gidersiniz.
İnşallah. Evet arkadaşlar, meyve tabağımız da geldi şimdi. Afiyetle yiyeceğiz. Bence beklediğimden çok daha iyi bir tabak geldi. Gerçekten sunumu da çok güzel. Lezzeti de, e, eminim harikadır. Birçok çeşit meyveleri koymuşlar. E, şimdi afiyetle yiyeceğiz.
Hangi meyveler gelmiş bir gösterir misin bize?
Portakal var, mor erik var, karpuz, elma, biraz üzüm, şu papaya sanırım, bu da ananas.
Evet, harika gözüküyor. O zaman bize afiyet olsun.